Zoruma gidiyor deniz gözlüm. Hatırlıyor musun? Bana yeminler, sözler vermiştin. Sen iste. Annemi, babamı, hatta Diyarbakır'ı saymam, gelirim demiştin. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Sen gelmedin ya, sen benim olmadın ya. Sen canını canana vermedin ya, zoruma gidiyor deniz gözlüm. Bir kerecik gururunu ayaklarının altına alsaydın, ben aşkta gurur murur tanımazdım. Vallahi billahi severdim. Bir kerecik gururunu ayaklarının altına alsaydın, seni seviyorum diyebilseydin. Ben bütün hayatımdaki her şeyi, bütün güzellikleri senin için adım adım terk eder gelirdim. Yeminler etmiştin bana, sözler vermiştin bana. Senin olacağım demiştin bana. Ben inanmıştım. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Sen gelmedin ya, sen benim olmadın ya, sen bir kerecik canını canana vermedin ya, zoruma gidiyor deniz gözlüm. Seni çok özlüyorum, seni seviyorum diyemedim ya, zoruma gidiyor, zoruma gidiyor. Ben düşündüğümden fazla içmişim.
O limonatayı bitir, seni gebertirim.
Ama neyse ki, neyse diye bir kelime var Serkan abi.
Tamam.
<laughs> Anlatacak bir sürü şey var. Ama bir neyse, neyseyle geçiştirelim. Anlatacağım çok şey var. Ama neyse diyelim. Ben yine de söylüyorum. Onu çok sevdim. Söylemekten de utanmıyorum. Sadece bir kerecik doya doya ona seni seviyorum diyemedim ya. Gerçekten çok zoruma gitti. Çok zoruma gidiyor. Ve hala gidecek. Bu güzel dörtlüğü kime armağan edelim biliyor musun?
Sevip de sevdiğiyle birlikte olamayanlara, yar deyip yardan yara alanlara ve benim Serkan abi gibi yüreği güzel insanlara armağan etmiş olalım.
Teşekkür ediyoruz Dogukan Bey. Bir alkış gelsin. Yüreğine sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine.